Evet, herkese günaydın. yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş Bali'den günaydın arkadaşlar. Bu sene bisikletsiz çıktım. Motor kiraladım. Motorla gezeceğim Bali'yi. Saat bir gibi otobüsüm var. bire kadar yavaş yavaş toparlanacağım. Saat yedi buçuk. Sabahın yedi buçuğu. Bayağı bir güneş tepeye çıktı. Gece bayağı serin de güzeldi. Şimdi bayağı bir sıcak. Daha da coşmadan çadırı toparlayayım. Evet, yola çıkma vakti. Bayağı sıcak oldu. Evet arkadaşlar. Bisikletle geçtiğim yolları yürüyerek geçiyorum bu sene. Şimdi kendime bir kahve alacağım. Ondan sonra saat on bire kadar vakit öldüreceğim. on iki kırk beşte de otobüsüm var. Ee, Denpasar'a doğru. dört saat sürüyor buradan. dört saat sürüyor buradan otobüs. <clears throat> Normalde arabayla gitseniz, kendi özel arabanızla gitseniz belki üç saatte gidersiniz. Ama otobüs olduğu için herhalde çok dur kalk yapıyor. Yapacak yani. Çimenler hala yaş. Şuradan mı gitsem? Yolu uzatmayayım. Şurasıydı galiba. Her, hep yolu karıştırıyorum. Şuradan da. Evet, şimdi Gilimanuk otobüs terminaline geldim. Burada ayrıca böyle otobüsler de varmış ya. Bunlar da yetmiş bin rupiye. İlla yani e, uygulamadan almanıza gerek yokmuş. Tabii ben elli altı bin rupiye aldım. Bunlar da Denpasar'a gidiyor. yetmiş bin rupiye. Bu şekilde. Kaçta hareket ediyor bilmiyorum ama e, şu an saat on bir on beş. Ya dolmuş gibi ya da işte belirli saat aralıklarında hareket ediyor. Neyse, bunlar da böyle gördüğünüz gibi. Bunlarla da Denpasar'a gidebilirsiniz. yetmiş bin rupiye.
Ketapang'dan yüz bin rupiye, tabii o daha büyük. Bunlar biraz daha ufak. Benimki de bu boyda herhalde. Şu boyda olacak. Saat on bir on beş. Benim e, otobüste on iki kırk beşte hareket edecek. Buralarda takılacağım. Tuvalet de varmış. Burada tuvalette üç bin rupiye, altı lira gibi bir şey. Bak. Tuvalet de kullanabilirsiniz burada. Serin, gölgelik. Gilimanuk'ta pek takılacak bir yer yok. İşte Indomar var. Oradan kahve ve ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. İki tane de tavukçu var. Biri C F C, biri A K C, A K C ya da C F C. K F C'nin çakmaları fena değil, uygun fiyatlı. Evet, şimdilik böyle arkadaşlar. Evet, otobüsüm geldi arkadaşlar. Bir kırk dakika sonra hareket edecek. Böyle arkada bagaj yeri var. Bagajlarınızı böyle koyabilirsiniz. İçerisini göstereyim.
Masih kuliah apa? Kerja?
İçerisi de böyle.
Di mana?
Yani ufak, fena değil. dört saat boyunca yavaş yavaş Denpasar'a doğru gideceğiz arkadaşlar. Evet. Evet. beş saatlik bir otobüs yolculuğundan sonra bayağı bir trafik vardı. Ben sonunda terminale geldim. Sağ olsun çocuk beni bekledi. Motosikleti getirdi. Bayağı kırık dökük. İlk aldığımda sıfırdı. Motoru bayağı bir çizmişler. Şurası, şurası, şurada. Yani on yedi bin kilometrede ama bakalım. Otel bu şekilde arkadaşlar. Bir ay dokuz yüz bin rupiye tuttum. Ee, motor kiralamak isterseniz A K Rent bu şirkete başvurabilirsiniz.
Oke, oke.
A K Rent'e kaldık ya. Ya. <laughs> Ya da beni arayın. Ben size söylerim, ayarlarım. Okey, terima kasih. Evet, motorumu aldıktan sonra e, misafirhaneme gittim. Adamın parasını ödedim. Eşyalarımı bıraktım, hemen e, yemeğe geldim. Bayağı açtım. Misafirhaneyi çekmedim. Zaten kapkaranlık. Yarın e, gündüz gözüyle çekerim size. Şimdi ne yediğimi göstereyim. E, Şöyle bir yer var. Burayı da anlatırım ben size. Fiyatları bayağı uygun. Ne aldım göstereyim hemen. Noodle aldım. Ee, yirmi lira bu arkadaşlar. yirmi üç yirmi dört lira civarı. İki tane böyle, e, nasıl diyeyim size, çiğ köfte gibi, çiğ börek gibi bir şey veriyor. Karidesli, peynirli, mozzarellalı kızartma ve, e, dimsam, tavuklu dimsam. Bir de böyle meyve salatalı sütlü bir tatlı aldım, içecek aldım. Hepsinin fiyatı kırk üç bin beş yüz, yani yüz lira. yüz lira arkadaşlar. Burası bayağı uygun. Buradan güvenle yiyebilirsiniz. Nasıl sipariş vereceğinizi falan da gösteririm. Şimdi bana afiyet olsun. Sonra yine otele geçeceğim. Bugünü böyle bitiriyorum arkadaşlar. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş. Şimdi otelim burası arkadaşlar. Soldaki yer göstereceğim. Şimdi Bali'de e, Galungan diye bir bayram var. Bayram dolayısıyla böyle sokaklara böyle süslemeler yapmışlar. Ee, bu süslemelerin bir anlamı var tabii ki. Anlatırım e, detaylı olarak. Şimdi kabaca bir anlatayım. Bu direkleri e, böyle dikkat ederseniz e, aşağı doğru eğiliyor saygı anlamında. Baliler Hindu olduğu için doğaya saygı, insana saygı çok önemli. E, neyse bu e, kabaca o, şöyle anlatayım. E, şimdi bu e, Galungan Bayramı'nda atalarının ruhlarının yeryüzüne indiklerine inanıyorlar. O yüzden onlara saygı amaçlı bu e, direkleri yapıyorlar. Bu direklerin bir ismi var. Yine size anlatırım detaylıca. Bir köy var. O, o köyü de ziyaret etmek istiyorum. Şimdi konumuza dönelim. Kaldığım otel Homestay, Gusti Homestay arkadaşlar. Ee, yani Canggu'ya motorla on beş yirmi dakika aralığında, e, Finns Beach Club'a yine on beş yirmi dakika aralığında. Yani merkeze çok yakınım. E, Kuta'ya da yakınım. Kuta'ya da herhalde bir yirmi beş otuz dakika uzaklıktayım. Şimdi oteli tanıtacağım size biraz. E, bu otele e, bir milyon rupiye verdim. Tam olarak bir milyon kırk dört bin rupiye verdim, işte vergiler dahil. Agoda'dan kiraladım arkadaşlar bu oteli.
Ee, bir ay burada kalacağım. Motorum da bu arkadaşlar. Motorumu da dokuz yüz bin rupiye kiraladım yine bir ay boyunca. Yani iki, iki milyon, kabaca iki milyon rupiye e, otelle motosiklete gitti. Yani dört bin beş yüz lira kafadan gitti arkadaşlar. Otelle motor masrafı. O motor bayağı bir çizik. Dikkat edin. Ee, motor kiralarken e, öncesinden motorunuzu iyice kontrol edin. Çizik ve kırık yerlerini e, söyleyin. Zaten sözleşmede e, kırık ve çizik yerler gösteriliyor. Olmayan yerleri de siz belirtin. Daha sonra motoru verirken e, problemle karşılaşmayın. Şimdi ayrıca böyle kaldığınız yerde motor da kiralayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu arada bu bayağı bir yakın koymuş. Şöyle bir yapayım da egzoza sürtmesin. Evet, bu da eski N MAX iki bin on sekiz herhalde. Bu da Fizi arkadaşlar. Neyse sonra anlatırım motoru kabaca. Şimdi böyle misafirhanelerde kaldığınız zaman e, ince detaylar var. Onları göstereceğim. Burada motosiklet kiralamak için bilgi alabilirsiniz. Şöyle kaldığım yeri göstereyim. Şimdi böyle kaldığınız yerler tabii çok uygun olduğu için ince detaylar var. Ee, şöyle buzdolabı var. Buzdolabı ortak kullanım. Buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burada yine tencere ve e, ocak var. Bu da ortak kullanım, alabilirsiniz. Genelde homestay'lerin hepsinde bedava su var arkadaşlar. Bedava su içebilirsiniz. Tuvalet var. Tabii tuvalet şimdi bu çok uygun olduğu için böyle yerler ne tuvalet kağıdı var ne sabun var. Bunlar hepsini kendiniz alacaksınız. Indomar'dan alabilirsiniz. Ee, yine burada elinizi yüzünüzü yıkayabileceğiniz bir yer var. Şimdi içerisini de göstereceğim. Kaldığım yer kaldığım yer e, aslında personel evi tarzı bir şey yani böyle Bodrum'da işte yazlık yerlerde çalışan arkadaşlar bilirler. Otellerin içinde personelin kalabileceği odalar var böyle askeri ranza sistemi gibi. İşte bir milyon rupiyeyi otuza bölün, günlük elli, elli lira civarında, elli bin rupiye yani yüz lira civarında geliyor. Şimdi içerisi bayağı karanlık olduğu için bir de insanlar hala var. Ee, sessiz olacağım. Sadece içeriği göstereceğim. İçeride konuşmayacağım arkadaşlar.
Böyle klima var. Ee, özel eşyalarınızı koyabileceğiniz kilitler var. Tabii şu an bayağı karanlık olduğu için gösteremiyorum. Ee, kil-, kilit ve dolap da kiralayabilirsiniz. Kaldığım yer böyle arkadaşlar. Şurada da bir tuvalet var. Evet. Kaç o yatak var? iki, dört, sekiz, dokuz kişi var burada. Bu odada dokuz kişi kalıyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi dolap da kiralayabiliyorsunuz. O da elli bin rupiye depozito alıyor size. Kilidi kaybederseniz. Ee, orada da eşyalarınızı bırakabilirsiniz ama kilit dolap bana hiç şey gelmedi. Güvenli gelmedi. Çok rahat patlatılabilir. O yüzden sürekli aynı eşyalarınızı, değerli eşyalarınızı gün içerisinde bırakmayın. Tavsiye etmiyorum. Yani sonuçta ne kadar Bali'de olsa şurada böyle odalarda kiralayabilirsiniz. Dediğim gibi sonuçta ne kadar da Bali olsa bir sürü insan girip çıkıyor. O yüzden hani sürekli e, dolabınız var diye kilitli diye güvenmeyin. Paranızı, değerli eşyalarınızı oraya bırakmayın. Tavsiyem bu şekilde. Yani otel böyle bu şekilde arkadaşlar. Her tabi her e, otelde mutlaka tapınaklar oluyor böyle. Burada da günlük şükranlarını sunuyorlar. Onu da anlatırım size. Cening Saru diyorlar onlara. Her sokağın başında görürsünüz böyle ufak sepetler var. Bambu yapraklarında. Evet, otelim bu şekilde arkadaşlar. Ee, tabii çantamı da aldım. İçinde param ve değerli eşyalarım sürekli yanımda taşıyorum. Şimdi bir özet yapayım size. Ee, yüz dört bin rupiye bak Jakarta'dan Surabaya'ya verdim. Ee, ondan sonra Surabaya'dan da başka bir tren istasyonuna geçtim. Ona da yirmi bin rupiye verdim. Oradan sonra da Surabaya'dan Ketapang'a trenle ki yolculuğumda o elli altı bin rupiye verdim. Ee, daha sonra Ketapang'dan Gilimanuk'a on bin rupiye harcadım. Gilimanuk'tan da Denpasar'a geçmek için elli altı bin rupiye harcadım.
Yani yaklaşık yüz altmış, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz elli, yaklaşık beş yüz altı yüz lira civarında Denpasar'a ulaştım. Jakarta'dan Denpasar'a. Ee, otele de işte bir milyon rupiye verdim. iki bin beş yüz lira. Motosiklete de dokuz yüz bin rupiye verdim. Yani dört bin beş yüz, beş bin lira kafadan gitti şu an. Ee, işte ulaşım artı, otel artı, motosiklet kirası. Ama tabii e, Bali'deki otel ve scooter'ı sadece sayarsak dört bin beş yüz lira şu an kafadan gitti arkadaşlar. Daha yemek yemedim, bir şey yapmadım. Yemek masraflarını eklemedim. Ee, işte hani Bali'de şu an bulabildiğim en uygun fiyatlar bunlar arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ee, böyle yerde kalır mıydınız? Tabii kolay değil yani. A- ayrıyetten bir sürü her şeyi de söylemedim. Ee, havluya bile para alıyorlar burada yani duş yapacağınız zaman o da on bin rupiye. Ee, her değiştirdiğinizde yani kirlenene kadar e, kullanabiliyorsunuz. O da her değiştirdiğinizde on bin rupiye de e, havluya veriyorsunuz arkadaşlar. Yani masraflarınız olacak olmayacak değil sonuçta. E, sadece yatağa para veriyorsunuz burada. Geri kalan her şey sizden. Tuvalet kağıdı, sabun, şampuan, işte tuvalet ve duş ihtiyaçlarınızı marketten almanız gerekiyor. Kilit de e, depozitoyla veriliyor. Dolabınızı e, elli bin rupiye karşılığında kiralayabiliyorsunuz. Şimdilik böyle arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Daha ucuza kalınır mı? Ee, ya da işte siz böyle bir yerde kalır mıydınız? Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atın, yorum yapın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir ay boyunca Bali'deyim. İçerikler ardı ardına gelecek. İşte e, walk around'lar yapacağım, yürüyeceğim. Etrafı göstereceğim size. Ve yine turistik yerleri de çekmeye çalışacağım. Evet. Şimdilik böyle. Bay bay.